Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, ilmihal dersimize kurban konusuyla devam ediyoruz. Eti yenilmeyen ve yoksullara dağıtılması gereken kurbanlar var. Bunları da başlıklar halinde işleyelim inşallah. Bazı kurbanlar vardır ki bunların yenilmemesi ve tamamen yoksullara dağıtılması gerekir. Bunlardan birincisi aziz müminler adak kurbanıdır. Adayan kişi, kurban adayan kişi kurban kesilecek olan hayvanlardan hangisini adamışsa onu keser. Koyun, keçi, büyükbaş, deve neyi adamışsa onu kesmelidir. Onun parasını veremez. O kurbanı kestirecek. Kestirdiğinde de kendisi, çoluğu, çocuğu, torunları, annesi, babası, dedeleri, nineleri yiyemezler. Usul ve furu dediğimiz aşağıya doğru nesli, yukarı doğru da aslı yiyemezler. Bakmakla yükümlü olduğu kimseler de yiyemez. Tamamen fakirlere dağıtılması gerekir adak kurbanının aziz müminler. İkinci maddemizde de yine yenilmemesi ve dağıtılması gereken kurban çeşidi de bir kimsenin ölmeden önce kurbanı adaması, yani vasiyet ederek benim için bir kurban kesin demesi de böyledir. O kişi vefat ettikten sonra bıraktığı malın 1/3'ünden kurban kesilir. Eğer bıraktığı malın 1/3'ü kurbana yetmezse bunun fazlası murislerinin hakkıdır. Onların hakkı, isterlerse o haklarından fedakarlık ederler, istemezlerse etmezler. Dolayısıyla 1/3'ünü geçmemesi lazım vasiyetin. Benim ölümümden sonra bir deve kurban edin dedi ama bir deve alacak para bırakmadan gitti. 1/3'üyle o vasiyetin yerine gelmesi lazım. Parası varsa 1/3'üne yetiyorsa o kurbana ve kesilir, bu kesilen kurbandan aziz müminler vefat edenin varisleri yiyemezler. Artı zenginler de yiyemez. Sadece yoksullara dağıtılması gerekir. Varisler ve zenginler yiyemezler. Adak kurbanına birinci maddeye geri dönersek, adak kurbanını adayan kişinin kendisi de yoksul olsa, fakir olsa yine yiyemez aziz müminler. Çoluğuna çocuğuna da yediremez. Adam fakir ama kurban adadı. O kurbanı keser, fakire fukaraya dağıtır, çoluğuna çocuğuna yediremez. Ha, eğer yediririm derse, yedirmek istiyorsa ne yapar? Kilo hesabı alır, ücretini fakirlere sadaka olarak dağıtır. Yani kasaptan et alsa 1 kilo et, 2 kilo, 3 kilo et kaç paraysa o kadar parayı ne yapar? Fakire fukaraya dağıtır. Yani kendisi o eti satın almış olur. İkinci maddemiz, yani bir kişi ölmeden önce vasiyet ederse dedik, onun etinden de, o kurbanın etinden de kimse yiyemez. Varisleri ve zenginler yiyemez, fakire verilir. Ancak Vefat eden kişi böyle bir vasiyette bulunmadı. Evlatları, varisleri vefat eden anneleri ya da babaları için bir kurban keserlerse o kurbandan kendileri de yerler, istediklerine de ikram ederler. Niye? Bu onların kendi istekleri doğrultusunda. Sevabı annemize, sevabı babamıza yazılsın diye kesmişlerse bundan herkes yiyebilir aziz müminler. Üçüncü maddemiz yine eti yenmemesi ve yoksullara dağıtılması gereken kurbanda, kurban günlerinde kesilmeyen kurban da kurban bayramından sonra kesilir ama kesen kişinin kendisi, çoluğu, çocuğu, aslı ve nesli yiyemez. Yine fakire fukaraya dağıtılmalıdır. Yani kurbanı aldık, ilk 3 günde kesemedik, kesmedik. O kurban ne oldu artık? Fakirin, fukaranın nasibi oldu. O hane halkı yiyemez, çoluğuna çocuğuna yediremez, annesine babasına, dedesine, ninesine, çoluk çocuğuna ve torunlarına da yediremez. Fakire fukaraya dağıtır aziz müminler. Gelelim dördüncü maddeye. Bu biraz çetrefilli aziz müminler. Bu da nedir? Kurbana 3 kişi, 5 kişi, 7 kişi neyse girdi. Ortaklaşa kurban kesecekler hisse. Ama kurbanın içerisinden bazıları edaya yani kurbana, bazıları da kazaya niyet etmiş. O kurban da ne olur artık? Kurban olmaktan çıkar. Etini de ne yapmak lazım? Fakire fukaraya yedirmek lazım. Ya da aziz müminler, o 7 kişiden bir kişi et niyetiyle keserse kurbanı, et niyetiyle girerse o kişilerin arasına, yine o bütün 6 kişinin de kurbanını yakar götürür aziz müminler. Buna dikkat etmek lazım. İbadet bu önemli. Onun için kimlerle beraber kestiğimizde çok önemlidir aziz müminler. Allah kabul etsin deyince olmaz. Allah'ın kabul etmesi için neler var? Şartları var. Rabbimiz kurallarını koymuş, o kurallara uyacağız. 7 kişinin 7'si de Allah rızası için kurbana niyet edecekler. Adet yerini bulsun, çoluk çocuk et görsün, et yesin niyetiyle değil. Gelelim bir başka konuya aziz müminler. Bizim akika kurbanı diye bildiğimiz ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nüsuk kelimesinden yola çıkarak nesike kurbanı diye adını değiştirdiği kurbana. Bu Araplarda varmış. Ama Araplar sadece erkek çocuk doğunca kesiyorlarmış akika kurbanını. Biliyorsunuz Araplarda, yani cahiliye döneminde, Araplar demeyelim, Mekke'de yaşayan cahiliye dönemi Araplarda ne varmış? Kız çocukları doğduğunda istenmeyen olurmuş. Bazıları öldürürlermiş kız çocuklarını, diri diri gömerlermiş. Ama kız çocukları için kurban kesme, akika kurbanı kesme diye bir şey yokmuş.
Kesinlikle. Sadece erkek çocuğu doğduğunda akika doğan çocuğun başındaki saça verilen adı admış, isimmiş. 7. günde saçı tıraş edilir ve kurbanı kesilir. Saçının ağırlığınca da altın, gümüş sadaka verilir. Bu İslam'ın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği bir sünnet ama akika kurbanı cahiliye döneminde de varmış. Peygamber Efendimiz adını değiştirmiş. Nesike kurban, şükür kurbanı olarak değiştirmiş. Sonra hem erkeklere hem de kız çocuklarına bunu sünnet olarak tavsiye etmiş. Yani sadece erkek çocuklarına değil, kız çocuklarına da. Erkek çocuklarına 2, kız çocuklarına 1. Sonra aziz müminler, bununla ilgili de kitaplarımız ne yazıyor bize? 7. günde güzeldir kurban etmek. 14. günde, 21. gününde, sonra akıl baliğ oluncaya kadar herhangi bir zamanda ve eğer akıl baliğ oluncaya kadar da kesilmemişse ileriki zamanlarda kurban kesilebilir. Yani çocuğumuz geldi 40 yaşına ama duyduk böyle bir sünnet varmış. Biz kurban kesmemiştik doğduğunda. Ne yapabiliriz? Kesebiliriz. Yaşı kaç olursa olsun. Bu da yine ayrı bir özellik ve güzellik aziz müminler. Akika kurbanının yani nesike kurbanının etinden kişi kendisi yer, çoluğuna çocuğuna yedirir, gelene gidene ikram eder, fakir zengin herkes yiyebilir. Ama diğer maddede 4 madde saydık. Bunları zenginler yiyemez, fakirin fukaranın hakkıdır. Rabbim kurbanlarımızı kabul eylesin. İbadetlerimizi takvaya, Allah'a yaklaşmamıza vesile eylesin. Evlatlarımızı da hayırlı eylesin, salihlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.